Y ekseninde aralık gösterme. Y ekseninde aralıkları nasıl göstereceğiz? Y eksenimiz düşey eksenimiz. Düşey ekseninde aralıkları göstereceğiz. Birinci aralığımız kapalı aralık olsun. üç, beş kapalı aralığım. Y eksenimizi çiziyoruz. Düşey eksen. Y eksende sıfır işaretledim. bir, iki, üçü işaretledim. dört, beş. üçten beşe kadar tarama işlemi yapacağım. üçün içerisi dolu, beşin içerisi dolu. Aradaki sayıları tarayacağım. Yani üç ile beşi taramış oldum y ekseninde. Şimdi eksi bir iki açık aralığı verdim. Bunu y ekseninde göstereceğiz. Burada eksi birin de içerisi boş, ikinin de içerisi boş olacak. Eksi biri de almayacaksınız. ikiyi de almayacaksınız burada.
Bu şekilde göstermiş oluyoruz. Şimdi kapalı açık aralık alacağız. Bir kapalı, üç açık aralığı. Düşey eksenimizi çizelim, y eksenimizi. Önce sıfırı yerleştiriyoruz. Sonra bir, sonra iki işaretledik, sonra üç. üçün içerisi boş olacak. üçü almayacağız. biri alacağız. üçü almayacağız. birin içerisi dolu. üçün içerisi boş. Bu aradaki tüm sayıları alacağız. Şimdi kapalı açıktı. Açık kapalı aralık yapalım. Eksi ikiye açık dört kapalı aralığı olsun. Bunu gösterelim. Eksi iki işaretledim. bir, iki, üç, dördü işaretledim. Eksi iki açık, dört kapalı olacak. Eksi ikinin içerisi boş. dördün içerisi dolu. Bu aradaki tüm sayılar olacak. Evet, bu şekilde y ekseninde aralıklar nasıl gösteriliyor görmüş olduk.